Aslında tribünler 1970'lerden 80'lerden sonra Türkiye'de renklenmeye, çeşitlenmeye başladı. Önce formalar yapılmaya başlandı. Eskiden anneler, anneanneler örerdi formaları. Sonra tekstil sektörüyle birlikte formalar seri üretime geçti ve forma giyen taraftarlar tribünlere gitmeye başladılar. Şapkaları takip etti. İlki şapkalardır. Ardından formalar ve ardından da atkılar çıktı. Ve gün geldi ki atkısız bir kış maçı, hatta atkısız bir yaz maçı izlenemez oldu. Büyük bir sektör oluştu. Türkiye'de de çok ilginç atkılara sahip olabilirsiniz. Sadece forma değil, anı olarak dolabınızda binlerce atkıyı saklayabilirsiniz. Şahsen benim de gittiğim bütün Avrupa karşılaşmalarından iki takımın atkıda yarım yarım yerlerinin olduğu çok özel koleksiyon parçaları vardır. Türkiye'de bu nasıl oluyor? Türkiye'de bu işi yapan ilginç bir girişimciyle hafta içerisinde konuşma fırsatı bulduk. Programımıza futbol tribünlerinin olmazsa olmazlarından atkılarla başlıyoruz. Bir futbol maçında seyrine doyum olmayacak tribünler yaratmak için ne 50 bin kişilik statlara ne 3 boyutlu koreografilere ihtiyacınız vardır aslında. Üzerinde sevdalısı olduğu takımın renklerinin yer aldığı atkıyı havaya kaldıran her taraftar kendi şovunu haykırır. Bu hafta sizleri taraftar atkılarının ardındaki isim Nuri Özmen'le tanıştırmak için Beyoğlu'na götürüyoruz.
Şimdi biz Kasımpaşa'da olduğumuz için bir Kasımpaşa formam benim yoktu. Sonra Eminönü'ne gittim. Şöyle dolaşırken baktım, bir tane Kasımpaşa forması gördüm. Sonra bizim bir tane Kasımpaşa'da büfemiz vardı. Oraya geldim. Onu üzerime giydim. Giydikten sonra baktım herkes bana bakıyor. Çünkü hiç Kasımpaşa forması olmadığı için herkes formaya bakmaya başladı. Sonra dedik ki bunu biz atkı işi de yapalım o zaman. Atkı da alalım diye düşündüm. Sonra tekrardan gittik. Bu sefer atkılar aldık oradan. Atkılar aldıktan sonra tekrardan dükkanımıza koyduk onu. Bir baktık bu atkılar birden böyle satılmaya falan başlandı. Derken işte bu sefer yüklü almaya başladık. Kasımpaşa Kulübü'ne içeriye girdik, vurduk kapıyı, içeriye girdik. Dedik ki biz Kasımpaşa'ya bir tane orijinal atkı yapmak istiyoruz. Bize izin verir misiniz? Onlar da bize tamam bir 100 tane atkı için izin verebiliriz dediler. Ve ondan sonra biz bir tasarım yaptık. Tasarım yaptıktan sonra bunlardan gittik, numuneler çıkardık. İlk önce kulüp bize izin verdiği için gittik kulübe birer tane hediye ettik. Şimdi tasarım yapan çocuklar var mesela. Bunlar diyor ki ben 20 tane atkı istiyorum. İlk önce bana arıyor. Diyor ki ben 20 tane atkı istiyorum. İşte ne kadar olur? İşte biz diyoruz ki şu kadar olur.
He diyor. Peki diyor, ben diyor tasarım yapsam tasarımı ödeyebilir miyim diyor. İzin verir misiniz diyor. Yani tabii biz böyle çocukları da kıramıyoruz. Tamam peki yap diyoruz. Fakat çocuk tasarım yaptıktan sonra bir bakıyoruz hakikaten profesyonel bir tasarım yapıyor. Ondan sonra tasarım tamam diyoruz. Sen o zaman bize bu tasarım hazırla. Bundan kaç tane istiyorsun? 20 tane. Tamam o zaman diyoruz onları ödemen için bize farklı farklı tasarımlar yapman gerekiyor. Tamam yaparım diyor. Ondan sonra bu sefer biz onlara diğer kulüplerin tasarımlarını da yaptırıyoruz. Onun bir cevher olduğu öne çıkıyor.
Anadolu'nun adını dahi bilmediğimiz ilçe takımlarından Süper Lig ekiplerine ve hatta halı saha ekiplerine kadar binlerce takım ve taraftar grupları için atkı üretmiş Nuri Özmen.
Şimdi bu efendim Adliye Spor. Ankara. Şöyle logoyu göstereyim ben size. Ankara Adliyesi. Bunların halı saha takımları var. Hakimler ve savcılar hep beraber. Bütün yüksek hakim ve savcılar bir arada bir takım kurmuşlar. Kendilerine atkı yapıyoruz bu şekil. Adliye Spor. Halı sahaya maçlara çıktıkları zaman tüm adliye çalışanları bunlarla beraber oraya gidip aynen bu şekilde şovlarını yapıyorlar. Şu buna gelince de bu Pembe Panter Jimnastik Kulübü. Bu bir amatör kulüp. Şimdi bunun genel olarak bunlar Trabzonsporlu. Tabii Fenerbahçeli, Beşiktaşlı, Galatasaraylılar da var ama genel olarak Trabzonlu. Bunlar doktorlar. Genel olarak doktorlar, bankacılar, banka müdürleri. Bunlar aralarında bir taraftar grubu kurmuşlar. Bunlar tribün terörüne çok karşı insanlar. Bunlar biz ne yapalım, ne yapabiliriz diye düşünürken bir bu şekil yani futbolu ön plana çıkaracak, kavgasız, gürültüsüz ne yapabiliriz diye düşünüp ve bunun adını Pembe Panter Jimnastik Kulübü olarak açıyorlar. Çakolta Doğu Karadeniz. Doğu Karadeniz. Artvin'e daha yakın Çakolta diye bir yer var. Çakolta Spor. Bunların İstanbul'da dernekleri var. Hatta burada da okuyabilirsiniz.
Her atkının arkasında bir de özel hikaye var.
Şu atkı Gergiç. Bu 1967-70 yılları arasında Eskişehirspor'u çalıştığımız bir teknik adam. Bu adam rahmetli olmuş. Bu Novi Pazarlı. Novi Pazarlı. Novi Pazar'da mezarlığı orada. Biz bunu 4 ay önce ölüm yıl dönümünde yaptık. Ölüm yıl dönümünde bu atkı gitti, mezar taşına kondu. Eskişehirspor atkısı. 3 tane çocuğu var. Birinci çocuğunu yazmış, ikinci çocuğunu yazmış, üçüncü çocuğunu Eskişehirspor yazmış. Öyle de bir anısı var bu atkının.
Bazen bir atkının hikayesini öğrenmek için tek yapmanız gerekense takımınızın ismini söylemek.
Kütahya Tavşanlı.
Şimdi bunun hikayesi nedir? Onu anlatayım ben sana. Geçen yıl Tavşanlı lig başında bize Tavşanlı Spor atkısı yapılacaktı. Fakat ondan sonra bu Selçuk Görgör adındaki bir amigo, Tavşanlı'nın amigosu, kalp krizi sonucu rahmetli oluyor.
Evet.
Sonra biz Tavşanlı atkısını direkt Selçuk Görgeç olarak biz bu atkıyı yaptık ona. Tavşanlı'nın. Bunun hikayesi bu.
Evet, süper.
Bu da sana hediyemiz olsun bizim.
Sağ ol.
Sana bu Selçuk Görgeç'i tavşan olarak ben sana hediye ediyorum. Senin kısmetinmiş.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Bunu Almanya'da taşı. Almanya'daki soranlara da bunun hikayesini anlatırsın.
Herkese yayarım, söylerim.
Herkese anlatırsın. Atkılar insanlar gibidir. Her atkıda bir taraftarın tutkusu yatar.